Daha önce anlatmıştım. Sahabeden biri hiçbir şeyi kurban edemeyince kurban bayramında öyle dua etmişti. Ya Rabbi, herkes bir şeyleri kurban ediyor. Demek ki bu sadece hayvan kesmek değilmiş. Ayrıca kurban, onu yapamayanlar başka türlü kurban etmeye çalışıyor. Benim kurban edecek hiçbir şeyim yoktur ama şimdiye kadar kim bana haksızlık etmişse, dedikodumu yapmışsa, iftira atmışsa, gıybet etmişse, bana zulmetmişse, hakkım kime geçmişse ben de onu kurban ediyorum. Hepsini helal ediyor senin için. Kurban etmek için ben de sana kurban ediyorum. Hakkımı helal ediyorum. Bayram günü Resulullah Efendimiz evet mescitteyken o sahabe kapıdan içeri girince Mescid-i Nebevi'den Resulullah Efendimiz çağırıyor. Gel diyor, bütün sahabeye işittiriyor onu. Cebrail Aleyhisselam geldi, sana Allah'ın selamını getirdi. İsmini söyleyerek kulumun kurbanını kabul ettim dedi, buyurmuş Allah. Ben de sana bunu haber veriyor, müjdeliyorum. Ama merak ediyoruz, herkes kurban verdi, veriyor. Sen neyi kurban ettin ki Allah özel olarak Cebrail Aleyhisselam'ı gönderip kurbanı kabul ettim diyor. Evet, o da söylüyor. Hakkımı helal ettim. İşte kurban. <clears throat> Niye bunu söyledim? Biz de bu kurbanda öyle yapalım inşallah. Bütün küskünlükler, dargınlıklar aradan kalksın. Nefsimize taviz vermeden Allah için, senin için affediyorum, senin için mağfiret ediyorum, senin için o beni sormasa da ben senin için onu soruyorum. Affediyor, gönlümden de bu ağırlığı da kaldırıyorum. Af, mağfiret bunu gerektiriyor çünkü. Üstüne ikram da ediyorum, arıyorum, seviyorum, ona dua da ediyorum. İnşallah böyle yapmaya çalışacağız. Ama şunu da söylemek lazım. Olur ki gönlümüz birini affetmeyebilir. Bu onun elinden gelmeyebilir. Yani gönlüne güç yetiremez. Bunun için ne yapması lazım? Bunun için de ben hakkımdan vazgeçtim, sana teslim ettim ya Rabbi, tercih senindir. Nasıl biliyorsan öyle muamele et. Yani yine davamızdan vazgeçmiş olalım inşallah. Kurban.